Ne oldu ki? Ne oldu? Kahveler! Şimdi elimdeki bu kağıdı atınca tek kağıt kalacağım. Ve sıra bana geldiğinde oyunu bitireceğim. Ha <laughs> <Ay> ha <be. gülüyor> Paşa! Çek bakalım üç tane. Ha! <laughs> tek! Lan ne adi herifsin sen ya. Ya hadi olacağım oğlum ya. Ben bu oyunda babam bile tanımam valla. Çekeceksin üç tane çekeceksin. Beni ilgilendirmez. Çek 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 üç tane çek. Arkadaşlar hazır mıyız? Ne oldu Ne oldu ki? Anlamadım ne oldu? Niye bakıyorsun birbirinize? Yok bir şey yok. Bir şey yoksa o zaman çekeceksin paşa ya. Allah Allah çek hadi üç tane çekelim. çek hadi. Tamam çekeceğim ya sakin. Çek hadi. Ya buraya bir yedili mi sıkışmış? Salça sana bir kalça. Ha ne oldu? Ne oldu? Çek aslanı çekiyorsun kızım hadi çek altı tane çek. Yok çekmeyeyim çünkü bende de var. Allah bir çim Dokuz tane çekiyorsun hadi çek dokuz tane çek. Çek dokuz tane hadi hadi hadi. Çekmiyorum canım benim cimbom yedi atar. <laughs> Pisi Kamil'i, ne oldu ha ne oldu ne oldu? Çekiyorsun oğlum, tam 12 iki tane çekiyorsun. Paşa, nasıl başlattım zinciri ama? Nasıl başlattım zinciri? Çek lan hadi. Tam 12 iki tane çekiyorsun. Pisi Kamil'i çek hadi. Acaba? Oh my God, in the focus time. Alone. <gülüyor> <gülüyor> biber çekiyorsun tam tamına, on beş tane çekiyorsun, filiz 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 filiz. Hadi kıl, çek hadi, çek, çek hadi. Vallahi Allah çektirmesin kardeşim. Vuhay, <laughs> tirafo! Ne oldu be, ne oldu, ne oldu, ha ne oldu? Tam tamına on sekiz tane çekeceksin güzel kardeşim, on sekiz tane. Ben bunu az önce ne dedim paşa biliyor musun? Ben kızlığı alayım, sen valiyi yap, iskambillere dalalım dedim. Ha ha ha! Hadi lan çek hadi bak çek. Oyun bozandık ama bak elimizdeki tek kağıdım kaldı bitireceğim valla. Çekeceksin öyle çekeceksin bana ne. Çek. İyi hadi çekeyim bari. Ya çektin hadi be hadi çek. Bitireceğim İç, ben hadi çek. Ya da dur ya. Şurada bir yedili olması lazım. Yedili mi bu? Yok orada yedili mi yedili? Yedili olacak ola. Yedili yok. Bitti, bitti yediler. Allah varmış kardeşim. Ah. <laughs> Nasıl oldu bu ya? Vallahi yemin ediyorum siz şike yaptınız. Vallahi billahi şike yaptınız bak. Aranızda anlaştınız dedim ben. Ne oldu ne oldu ne oldu dedim size. Öyle öyle geç Ay ne bileyim onacım. Öyle can abiye çıkıverdi yani. Kaçma lan! Kaçma gel buraya! Ne kaçıyorsun lan? Arkadaşımın kılına zarar gelirse var ya kafanı gözünü patlatırım vallahi billahi. Ay yürü oradan be blöfçü. Hadi oyalanmayalım Mersi olmaya gidelim. Beyler. Bak demeye ihtilaf silah çekecek. Lan Bana bak lan dedim. Kamil gideyim. Bana bak dedi. Sen dedim, kim oluyorsun lan dedim benim arkadaşıma silah çekiyorsun ha? Lay. Onu dedim öldürmen için ilk önce benim cesetim için hemen lazım dedim. Allah. anneciğim geldi. Senin Kamil geldi, telefon. Dur Dur ben bakayım, ne olur ne olmaz. Ha, Paşa sen misin kardeşim? Ne haber bak, iyi Eyvallah, hoş bulduk. Oo millet, selam. Üf, sen miydin Paşa ya? Herhalde kız, ne o beğenmedin mi? Orço, Orço. Hadi çık saklandığın yerden, bak Paşa geldi. Benim laşlerim nerede ya bu laşlerim yine? Ulan Turşu sen nasıl mi takıyorsun ki? Bulursam takacağım. Allah'ım yarabbim ya. İçeride o kadar çok adam varken... Niye ilk ben tutuyorum lan ha? Niye ilk ben tutuyorum? Gerçi aranızdaki... En güçlü, kuvvetli, en cesur adam benim. Ama... Elimde kendime göre planlarım var ya. Oy. Oy. Şimdi Alice'in o son sıcacık kollarında yatıp uyumak var ya. Telefon kendimi <laughs> tutuyoruz. Ay. Şşt. Ay. Kim var orada? Kim var? Kim var orada? Kim var orada? Gel bak, vururum bir tane. Ağzın ortasına vururum, iyi mi diyorum? <laughs> abici, Gicel abici. Bak gelme, ne olur gelme. Bak benim telefonla yakından uzaktan alakam yok güzel abicim. Vallahi bak, iyi mi Benim kendisiyle en ufak bir kan bağım bile yok. Allah billahi yok abi. Biz, biz sadece arkadaşız. Arka, arkadaş, değil. arkadaş, arkadaş, arkadaş bile değiliz. Abicim nereden çıkardın arkadaşı ya? Ben sadece, sadece onu onu ben seviyorum ki abi vallahi billahi ben sevmiyorum onu nefret ediyorum ben onu kendisinden nefret ederim hiç sevmem abicim ya Ay. <laughs> yaklaşma yaklaşma dur dur yaklaşma yaklaşma Kadife sokakta o 24 şam marketin yanında oturuyor kendisi gelme gelme vallahi geldi dikti oluyorum tamam tamam dikti oldum, dikti oldum tamam tamam dikti oldu abi dikti oldum. dikti diktim... <laughs> kesin lan <laughs> Allah dikti dedi seni kedi tekini seni seni yüzünden alsın mı şimdi lan? Şimdi bizimkiler görürse benimle dalga geçecekler ya. Orçu. Nöbeti devralayayım mı? Güzel kardeşim gerek yok, gerek yok. Siz gidin yatın, uyuyun. İyi tamam ben yatıyorum. Ben her türlü hallederim, her türlü. Gerekirse sabaha kadar nöbet tutarım o şerefsize adım attırmam buraya. Yatın. Ay, yattılar lan bunlar. Işığı da kapattılar bunlar, ışığı da kapattılar. <laughs> ne yapacağım lan ben şimdi? Bir ses mi duyuldu orada? Biri mi bir var? Ay! <laughs> ne yapacağım ben şimdi? Ay! Andra Andriana Pavarga. Biri son bir sarda. Şerom verim bana İmdat. Şaka yaptım be, şaka yaptım. Ay, artık son şakamı da yaptım ya. Huzur içinde uyuyabilirim. Ödümü patlattın be. Çok hastayım doktor, çok hastayım. Ben doktor değilim hemşireyim. Ayrıca doktor bugün izinli. Çok mu kötüsün? Yanıyorum doktor. Yanıyorum. Çok kötü yanıyorum Ben bir ateşini ölçeyim. G Gerek yok. Ben kendi ateş ölçerimi hep yanımda taşıram. Buyurun. 31 derece. Hiç şaşırmadım. Ben doğuştan ateşliyim. Doğuştan. Ay. Ben bir ateş düşürücü vereyim, biraz dinle. Hmm, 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 hmm. Olur da, bana bir şey olursa, olur da ölürsem, bu mektubu Ali sever. İyi misiniz? Vallahi şaka şey yaptım. Son şakamı da yaptım ya. Artık huzur içinde ölebilirim. Aşkım. <laughs>